Ana ben neredeyim ya? Aa! Abi oyuna buradan başlanmaz ki. Aa, arkadaşlar ben aşağı nasıl ineceğim? Hii, şuraya bak. Oğlum kuş bakışı de- dedikleri bu herhalde. Baksanıza arkadaşlar, kuşlar demek ki dünyayı böyle görüyor. Deminden bir basket topu attım. Üç gün sonra o eve varır herhalde ve adam son anda arkadaşlar şemsiyeyi almadan atlayacağım falan zannettim. Allah'tan son anda şemsiyeyi açtım. Evet dur bakalım. Evet ilk defa arkadaşlar Wilson dayının evine tepeden iniyoruz. Burada ne var? Aa, aa, aa tutamadım oraya. Arkadaşlar orada kart vardı. Kartı alabilirdim. Ama başaramadım. Anam şemsiye de şey gibi durdu ha. Burada kim var? Aa, orada birileri var. Arkadaşlar kim onlar? Duvarda bir şey var ha. Tam anlayamadım ama ev kilitli var bu arada arkadaşlar. Veysel amca onu dışarıdan mı kilitledi acaba? Hemen dur, anahtar. Anahtar nerede? Ha, kilitleyip gitti galiba. E işimiz daha kolay. Evet arkadaşlar bayağıdır Veysel amcanın sırlarını çözmüyorduk ve sonunda. Aha! Yeşil anahtar köşede. Bugün gözler kartal benim. Kendisi nerede? Aa, burada yakınlarda. Evet arkadaşlar. Veysel amca bir yere gitmemiş. Kendini dışarıdan kilitlemiş ama eve kilitlemiş. Nasıl başardıysa. Hemen gördüm onu orada. Nasıl oldu ya bu? Ya da birisine söylemiş, ona kilitletmiş. Çok ilginç. Dur bakayım şuraya saklanalım. Nerede? Abi bunlar. Aa! Abi bir, bir saniye şu kapıya bakın. Yüzlerce kilit var. Abi. Veysel dayı beni yakala... O nereden çıktı o? Arkadaşlar ileride bir yerde olması lazım. Nasıl çıktı ya o? Hıy! Oha arkadaşlar atom karınca gibi bir anda hızlıca geldi. Siz de fark ettiniz mi? Ya ş- Aa, şemsiyeyi var ya nasıl attım öyle ya. Hala düşmedi şemsiye. Anam arka mahalleye gitti. E şuradan kaçayım. Oha! Abi fişek gibi geliyor arkadaşlar. Atom karınca böyle vız şey bir de var ya Sonic. Aa, demek ki roket taktırmış abi kendine. Oğlum bu ne ya? Tuzaklarla dolu burası ya. Şuradan şuraya geçemedim ha. Ve saçma bir müzik geldiği anda Wilson Speedy Gonzales gibi tak hemen karşımda. O zaman görünmezlik özelliğimi kullanırım ama. Heh, görünmezlik özelliği şu an etrafımda. Ama ben de onu göremiyorum şu anda. Aa, arkadaşlar değişik bir özellik yüklenmiş he Wilson dayıya. O yüzden böyle. Onun alanına girdiğim anda evet kendini oraya ışınlıyor ve beni yakalıyor. İnşallah bu özellik çok fazla sürmez ha. Yoksa arkadaşlar bundan sonraki maceralarda ayvayı yeriz.
Ne yapıyor? Bak orada gördüm onu şimdi. Başka da giriş yok eve. Düşüreyim şunu bir. Hop. Abi içeride Scary Teacher'a benzeyen bir tipleme var ya. Şşt. Oha, gördünüz mü arkadaşlar? Hızı gördünüz değil mi? Onu kapıdan dışarı çıkarmam lazım ki eve gireyim. Bak aha bir zıplaya zıplaya geliyor. Bak zıplaya zıplaya şimdi. Anam nereye geldi zıplaya zıplaya? Anam pastamı yiyecek. Gel buraya gel gel. Pasta vermem sana pastamı. Abi zıplaya zıplaya benim evime girdi. Girme. Arkadaşım girme. Oho, havada olduğu yere tutturdum bu arada. Koş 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 koş. Eve koş. O bizi görmeden. Buraya gelemez inşallah. Şu kamerayı kıralım abi şöyle bir. Aha kim bunlar? Anam Dark Riddle, Scary Teacher tabuta tabuta çakmış bunlara Wilson amca. Şşt, Dark Riddle ne yapıyorsun lan? Ana arkadaşlar bunları buraya çakmış. Scary Teacher çıkamıyorum oradan, ne oldu hayırdır? Bu arada Wilson dayı geliyor mu gelmiyor mu ona bakacağım şimdi. Oha zıplaya zıplaya geliyor vallahi. Aa durdu orada. Aa şuraya sandalye bir şey koymam lazım. Ne koyacağım? Lan süt mü koyacağım? Süt olmaz, sandalye. Koyalım şuraya. Heh. İnşallah açamaz. Evet. Oğlum bizi de tabuta çivilemesin. Bu burayı ne, nereye açıyor bu? Burayı açmadı. Evet üst kata çıkacağız ama. Şuralara bakayım bir. Evet. Sadece kapılar kilitli değil. Aynı zamanda pencerelerden de çıkma imkanı yok. Evet. Mavi anahtar bu kapıda işe yaramadı. Bence şu şeyde işe yarayacak. Dur. Şu üzerinde bir sürü... Şu, aha. Evet. Aa kaç tane kilit var arkadaşlar görüyorsunuz ve açması o kadar eğlenceli ki. Bak sesi, sesi dinleyin arkadaşlar. Aa inanılmaz. Bu rahatlatıcı şey videolar var ya böyle sesler. Pat pat şeyler var ya, aa, ona çok benziyor yani. Çok hoşuma gitti. Bugün Wilson amca bizi şaşırtmaya devam ediyor. Televizyon. Televizyonu açtım, bir kapı açıldı.